Herkese güneşli bir İrlanda gününden selamlar. Bu kanalın ilk videosu olacak. Motosikletimi satmadan önce hatıra olarak bir video çekmek istedim. Birkaç gün önce motosikletimi çalıyorlardı. İkinciye başıma geliyor. Hatta üçüncüye başıma geliyor. İkisinde geçen işte ilk çalmaya çalıştıklarında ve şu anki üçüncüye çalmaya çalıştıklarında gidonu yamulttular. İkinciye çalmaya çalıştıklarında en azından bir şey olmamıştı ama birinci ve üçüncü çalmaya çalıştıklarında gidonu yamulttular. Onun dışında bir zarar veremediler ama birincisinde az kalsın çalıyorlardı. O yüzden satmadan önce bir video çekeyim dedim, hatıra olarak kalsın. En azından tecrübelerimden bahsedeyim. Yaklaşık iki buçuk yıldır bu motosikleti kullanıyorum. kırk beş bin kilometre yaptım. Üçüncü lastiklerimi taktım artık. Bayağı bir lastik eskittim bu motosikletle. O yüzden güzel tecrübeye sahibim. Ve yaz kış kullanıyorum ben bu motoru. Hatta yazları bir ay kullanmıyorum Türkiye'ye gittiğim için. Ama bütün kış motorun üstündeyim. Eksi onda da kullanıyorum. Yağmurda, karda. Artı yirmide de kullanıyorum. O yüzden yaz kış hep tepesindeyim. Bu benim ilk motosikletim. Bu motosikletle öğrendim motor kullanmayı. Bununla başladım. İlk benim için bu. Motosiklet de demek istemiyorum çünkü bir scooter. Yani motosiklet gibi değil bence. Çünkü hızlı bir elektrikli bisiklet aslına bakarsanız. Daha rahat. Bisiklete göre koltuğu çünkü çok rahat selesi. Ve daha çok işte camı var, rüzgarı kesiyor. Elcik ısıtması var, ellerinizi ısıtıyor. Mufs vardı, onları çıkarttım. Şu an havalar ısındığı için mufslar vardı. Hani bisikletin, elektrikli bisikletin daha hızlı, daha konforlu bir hali bence. Motosiklet gibi değil. Normal vitesli motosikletler gibi değil. Evet, yaklaşık kırk beş bin kilometre yaptım. İyi kötü hatıralarım bayağı birikti bu motosikletle. Dediğim gibi benim ilk motosikletim bu. Bana motosikleti sevdiren araç bu. Evet, yine yürüyüş yapıyorlar. Burada İrlanda'da her yerde böyle koşanlar, yürüyenler görebiliyorsunuz. En sevdiğim yönlerinden biri bu. Nereye giderseniz gidin insanlar böyle çıkmışlar, koşuyorlar. Yağmur da yağsa koşuyorlar, güneş de olsa koşuyorlar. Yaşamayı seviyorlar buranın insanları. Evet, motosikleti ilk aldığımda daha önceden Türkiye'de bir motosiklet tecrübem benim için yoktu. Yani nasıl yoktu? Ehliyet almıştım. iki bin on yedide motosiklet ehliyeti almıştım A iki. O zaman da sadece ehliyet alırken motosiklet kullanmıştım. Onun dışında herhangi bir motosiklet tecrübem yoktu. Yani küçükken kullandığımız bu Peugeot motorları saymazsak mobiletlere herhangi bir tecrübem yoktu motosikletler hakkında.
Buraya geldim. Dördüncü ay falan da herhalde, geldikten sonra dördüncü ay araba alma niyetine girmiştim. Sonrasında vazgeçtim. Motosiklete yöneldim. Araba çünkü daha sıkıntılı oluyor stajyer ehliyetten dolayı. Stajyer ehliyetle tek başınıza araba kullanamıyorsunuz. Yanınızda birinizin, birinin olması lazım. Ama motosiklette öyle bir sıkıntı yok. Stajyer ehliyet de olsa tek başınıza kullanabiliyorsunuz. O yüzden motosiklet aldım ve ulaşım için motosiklet burada çok iyi. Diğer videolarda ileride görürsünüz. Arabayla saatte gideceğiniz yolu, hani yollar çok dar olduğu için, çok trafik olduğu için motosikletle on beş dakikada gidebiliyorsunuz. O yüzden çok fazla zamandan tasarruf sağlıyor. Bu kadar çok zamandan tasarruf sağladığı için ben de yağmuru, soğuğu göz ardı edebiliyorum. Yani en azından bana zaman kazandırıyor. Ama artık sıkıldım yani. Neredeyse üç yıl olacak birkaç ay sonra. İşe yağmurda motosikletle gitmekten sıkıldım. Çünkü İrlanda yaz kış hep yağmurlu. İngiltere'den biraz daha soğuk ve daha fazla yağmurlu olan bir ülke öyle İngiltere'ye göre. O yüzden artık biraz bıktırdı açıkçası. E zaten bir tane daha motor alacağım gazlamak için. Hani bu motor bana motorları sevdirdi, alıştı, alıştırdı. Bunun sayesinde bir tane daha motosiklet alıyorum. Bir sonraki videolarda onu da görürsünüz zaten. Bunu da satıp bunun yerine araba alacağım. Sağ işe gidip gelirken arabayla gideceğim. Yani aslında dedim zamandan çok tasarruf ettiriyor. İşte arabayla bir saatte gittiğiniz yere motosikletle on beş dakikada gidiyorsunuz diye, ama şu yüzden arabaya dönüyorum. Çünkü farklı yerde çalışmaya başlıyorum. Merkezde çok işim kalmıyor. E burada da şehirine doğru gittiğiniz zaman çok fazla trafiğe takılmıyorsun. O yüzden motorun avantajı kalmıyor eğer merkeze gitmiyorsanız. Hani o zaman avantaj arabaya geçiyor. Ben de hakkımı arabadan yana kullanıyorum. O yüzden motoru satacağım. E bir de son çalmaya çalıştırdıklarında artık iyice biraz soğudum. Çünkü bu olduğu sürece bunu çalmaya çalışacaklar yani. Ben yine yaptıracağım gidonunu. Bir süre sonra yine çalacaklar. Bu değişecek yani. Hani bıktırıyor artık. Burada bu havada bile motosiklet kullanmayı göze alıyoruz. Yağda, karda, ama hırsızlar ne yazık ki bezdiriyorlar. Motosiklet kullanmaktan soğutuyorlar. Evet, bayağı bir hikaye anlattığıma göre motorun artı ve eksi yönlerinden bahsetmek istiyorum. Artı yönleri benim için birinci sırada bence çok rahat. Aynı bisiklet gibi trafikte evirip çevirebiliyorsunuz. Gerçekten çok rahat. Hani dediğim gibi ben ilk motosikletim olmasına rağmen, öncesinde herhangi bir tecrübem olmamama rağmen bir hafta içinde alıştım motosiklete. Hatta belki bir hafta bile sürmemiştir yani. Motosiklete çok çabuk alıştım. Hafif, işte ayaklarınız yere basar. Çok kısa değilseniz, çok yüksek bir motosiklet değil çünkü. Yani bayağı bir rahat yani. Dediğim gibi elektrikli bisikletin daha konforlu ve hızlı hali benim gözümde bu. Yani diğerlerine binmedim ama bu benim için öyle. Rakibi kim derseniz rakibi N MAX ile P C X arasında kalmıştım. Ama bunu seçmemdeki sebep Tamamen görüntüsünden dolayıydı. Hangisini alsam aklım diğerinde kalırdı. De çok güzel motosikletler, ikisi de üzmez. Ama bunu tamamen görüntüsünden dolayı aldım. Gözüme daha hoş geldiği için bunu tercih ettim. Evet, birinci artı yanı bisiklet gibi olması. Çok rahat kullanıyor olabilmesi. Selesi çok rahat. Önüne böyle bir cam taktığınız zaman rüzgarı kesiyor. Elciklere ısıtma taktığınız zaman bundan, İşte bir de muf taktığınız zaman, hani abartmayayım ama arabayla bir yere gidiyormuş gibi biraz oluyor yani. <laughs> Ya, yağmur yağmıyorsa hani biraz değil bayağı bir oluyor, başka bir motosikletle kıyasladığınız zaman gerçekten çok konforlu seyahat ettiriyor. Yani birinci özelliği bu benim için, konforlu ve bisiklet gibi rahat hareket ettirilebiliyor. İkinci sevdiğim özelliği çok az yakıyor. Gerçekten çok az yakıyor. Bir yakıt tüketimi videosu da çekmeyi düşünüyorum. Üstündeki yol bilgisayarı gerçek verileri vermiyor. Hani ben motoru şey depoyu fullleyip ölçüyorum. Kışın üç litreye yakın yakıyor yüz kilometrede. E bir de ben şehir içi gazlayarak kullanıyorum, full durmuyorum. O şekilde üç litreye yakın yakıyor kışları. Yani gerçi burada her zaman kış neredeyse ama işte hava güzel olduğu zaman da on beş derecenin üstüne çıktığımız zaman da ne kadar yakıyor? iki buçuk, iki altı. Yani iki buçuk hatta yakmıyor. iki altı, iki yedi falan yakıyor. Yani motorun üstünde zaten çok ağırlıklar var. Yani camı olsun, arkada top case var. İşte selesinin altında zincir taşıyorum. Hani bir sürü ağırlık oluyor ve hava soğuk. Üstüne bir de İrlanda çok rüzgarlı bir yer. Yani kırk kilometre, elli kilometre rüzgar oluyor saatte hızı. Öyle olunca motor haliyle fazla yakıyor. O yüzden hani buna rağmen bence yakıt çok iyi. İkinci sırada yakıt dedik. Üçüncü sırada aslında bu birinci sırada da olabilir de üçüncü sıraya ekleyelim ama birinciyle yer değiştirebilirsiniz. Ya bu motor beni hiç yolda bırakmadı. Yani tamam belki sıfır aldım. Zaten bırakmaması gerekiyordu ama yani gerçekten motorun hakkını vererek kullandığımı düşünüyorum. Hani biraz canını alarak kullandığımı düşünüyorum. Çok gazlayarak gidiyorum. Tapa gaz sürüyorum sürekli. Yaz kış sürüyorum. İşte üç dört kere motor rüzgardan devrildi. İşte çalmaya çalıştılar, düşürdüler. Hani böyle düşme vakaları oldu yani. Kendim de bir kere düştüm. Ama motor harbiden sağlam. Yani beni hiç yarı yolda bırakmadı. Yağını, suyunu, fren petlerini değiştiriyorum. Devam ediyorum. Hani işletme maliyeti ucuz diğer motorlara göre. Mesela N MAX'e göre ucuz işletme maliyeti. Yürütme maliyeti diyeyim daha doğrusu. Bunlar sevdiğim iyi özellikler. Sağlam olması, kendi klasmanında konforlu bir selesi olması, hızlanması iyi, az yakıyor. Yani bunlar böyle güzel özellikleri. Başka da zaten güzel özellik sayılabilecek bir şey düşünmüyorum. Yani, yani scooter zaten yüz yirmi beşlik bir scooter'ın amacı sizi A noktasından B noktasına başınızı ağrıtmadan götürebilmesi, bu da onu tamamen yerine getirebiliyor bence. Full kullandığınızda da hiç bana mısın demiyor. Her yere gidiyor yani, her türlü canavar bir scooter bence. Hani bir daha scooter alacak olsam tercih eder miyim? yüz yirmi beşin değil de en az iki yüz ellinin tercih ederim. Bunu ha, iyi yanı olarak şunu da ekleyeyim. Şehir içinde zaten şehir içi burada hız sınırı arabalarda bu hız sınırına uyuyor. Yani bütün arabalar altmışta gidiyor. İşte elli ise elli ile gidiyor. Böyle yerlerde işte bu motorun gücü bayağı yetiyor. Niye herkes elli altmışta giderken siz yetmiş seksene çıkabildiğiniz zaman sizi herhangi tehlikeye sokmuyor şehir içinde. Bastığınız zaman gidiyorsunuz ama motorun bence canı seksene kadar, yetmişe kadar, hani konforlu seyahat etme hızı olarak bahsediyorum. Yoksa buradaki motosikletler, P C X'ler yüz ona kadar falan çıkıyor. yüz yüz ona kadar çıkıyor ama konforlu seyahat için yetmiş seksen yani kafanızı şişirmeden. İşte şehir içinde bu hız yetiyor. Yani şehir içi sürecekseniz, öyle uzak bir yere gitmeyecekseniz bununla gerçekten sizi çok tatmin eder. Gerek ucuzluğu olsun, gerek kolaylığı olsun, sağlamlığı olsun. Alın yağını, suyunu, fren petlerini değiştirin. Arkanıza bakmadan çok uzun yıllar sürersiniz yani öyle. Hayatta gözünüz arkada kalmaz. Benim arkadaşlarımda da var. Hiç daha sorun yaşayan görmedim. O yüzden tavsiye ediyorum. Bence bu paralarda alınabilecek en iyi scooter olabilir. Yani N-Max'i bilmiyorum ama o da güzeldir yani. Bu da güzel. Hangini beğeniyorsanız onu seçin tabii. Ama bence çok güzel yani. Gerçekten bu alet bana motosikleti sevdirdi. Ben normalde araba hastasıydım. Buraya geldim, yaz motosikletin üstünden inmedim yani. Bana sevdirdi. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Yani evinizde bir tane scooter mutlaka olsun. Yani yerim olsa inanın ben şu motoru satmazdım. Yerim yok, sokakta bırakmak zorundayım diye satıyorum. Çünkü çalınacak yani. İleride yarın öbür gün yerim olursa yine bir scooter kesinlikle alacağım. Ama tabii en az bir üç yüzlük alırım. Çünkü büyük yollarda onu eksi özelliklerde sayacağım. Büyük yollarda sıkıntı. Evet, iyi özellikleri saydık. İyi özelliği gerçekten çok fazla var. Hani düşünen varsa direkt bence tercih etsin. Hani kullanım amacı A noktasından B noktasına gitmek, trafikte kalmamaksa, fazla bir beklentiniz yoksa, zamandan tasarruf etmek istiyorsanız kesinlikle alın. Yani kesinlikle alın. Birebir hani önerebilirim yani, öyle söyleyeyim. Şimdi olumsuz özelliklerinden bahsedeceğim. Olumsuz özellikleri de aslında çok var ama e, tabii diğer motosikletleri bilmediğim için, sadece bunu sürdüğüm için buna göre olumsuz özellik. Hani ben öyle sö- söyleyeceğim yani. Hani belki diğerlerinde de öyle. Şimdi birinci o, olumsuz özelliği şu. Arka fren. Yani şu zamana kadar hiç durmakla ilgili bir problem yaşamadım. Her zaman durdum ama ön fren ağırlıklı kullanıyorum ben. Ya şu arka freni yaptırıyoruz, sıktırıyoruz aşağıdan. bin bin beş yüz kilometre sonra ya sanki burada böyle hiçbir şey yok ya. Sıkıyorsun böyle, bilmiyorum gözüküyor mu ama hani gözüküyor mu ama hiçbir şey yok ya. Motor bana mısın demiyor ya. Hiçbir şey yok burada yani. Arka fren. Sürekli ön frene alıştım. Şimdi ön frene alıştığım için ileride başka motosiklet kullanırken vitesli ön freni bu kadar sık kullanmam sıkıntı olacak diye hissediyorum yani. Yani normalde iyi bir şey değil bu kadar ön fren kullanmak ama motor işte mecbur bırakıyor. İkisini birden kullandığınız zaman tamam yetiyor. Hani Duruyor ama yani bence güven vermiyor gibi bir şey. Tamam, dediğim gibi hiç sıkıntı yaşamadım ama yani iki bin yirmi iki model bu motosiklet. iki bin yirmi üçleri de aynı gerçi, arkadaşımda var. Yani şunun böyle disk değil arkası, kampana var. bin beş yüz iki bin kilometre sonra şunun burada kimse var mı yok mu belli değil. Yani böyle olması gerçekten hoş değil. Yani sayabileceğim en büyük birinci kötü özellik bu. Yani daha ötesi yok. Bence bu. Evet. Birinci özel, kötü özellik arka fren dedik. İkinci kötü özellik. Bunlar da kronik bir arıza olarak depo, şurada deposu var ya. Depo kapağı açılırken orada sıkıntı oluyor. Yukarıya doğru böyle bastırıp açmanız gerekiyor. Ben ilk aldığım zamanlarda bilmiyordum. Yani şunu öğrenene kadar canım çıktı. Kapağı açmasını öğrenene kadar bir açılıyor bir açılmıyor falan. Ya harbiden uğraştırıyor. Dediğim gibi yani adamlar anahtarsız çalıştırma yapmışlar motosiklete. Type-C koymuşlar, T C S koymuşlar. Bu arada T C S'si de var. İyi özelliklerde onu söylemeyi unuttum. Yani her şeyi koymuşlar. Led far koymuşlar. Şunun bir led farı beş yüz euroymuş. Kırıldığı zaman değiştirmek istediğinizde. Ya şu arka frene disk koyamamışlar. İşte çok saçma ya. Çok saçma. Arka frende disk yok. Veya işte şu depo kapağında bu açılmıyor. Bastırarak elinizle açmanız lazım ya. Hani tamam çok güzel yapmışsınız da bu arada lastikleri de çok iyi. Michelin City Grip iki lastiklerle geliyor üzerinde. Lastikler de çok iyi. Ya bu kadar her şeyi güzel yapmışsınız da niye bunlar var? Yani iki tane böyle mide bulandıran özellik. Birincisi arka fren. Hadi arka freni maliyetten dolayı disk koymadınız. Ona da eyvallah. Ya da hadi disk koyun, iki yüz euro üç yüz euro daha fazla fiyat yazın. Ona da okeyim. Ama şu depo kapağı nedir ya? Yenilerinde, yenilerinde de böyle. iki bin yirmi üç modellerde de böyle. yirmi dört modelleri bilmiyorum. Ama muhtemelen onlarda da öyledir. Çünkü iki bin yirmi birlerde de öyleymiş bildiğim kadarıyla. Muhtemelen iki bin yirmi dörtlerde de öyledir diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum niye böyle saçma bir olay var ama gerçekten var yani. Yok değil. Üçüncü kötü özellik. Yani bu sadece bu motosikletler için mi geçerli bilmiyorum. Bütün skuterlarda da mı böyle bilmiyorum ama ya da belki benim kullanımımla alakalı olabilir diyeceğim ama Londra'da arkadaşım da var yirmi üç modeli, onda da aynı. Yani kilometre yedi bine gelmeden fren diskleri bitiyor. Ön fren bitiyor yani, değiştirmek gerekiyor. E ben ayda dört bin beş yüz kilometre yol yapıyordum bu motosiklette. E iki ay olmadan benim işte şeyim geliyor. Ne onun adı? Disk değiştirme zamanım geliyor. Yani sürekli gitmek zorundayım tamirciye. Hani bilmiyorum, hoş değil. Çok kilometre yapıyorsanız can sıkıcı olabiliyor. Çünkü ben bunun yağını üç bin kilometrede değiştiriyorum. yedi bin kilometre gitmiyor. altı altıda bitiyor. Yani sürekli bir sanayidesiniz. Yağ değişimi, işte disk değişimi, bilmem ne değişimi. Sürekli sanayi. Arka lastik yirmi bin kilometrede bitiyor. Ön lastik kırk bin kilometreye kadar kullandım. Bunları da işte kötü özelliğe yazayım da diğerlerinde de öyleyse siz yazarsınız yorumlarda zaten hepsinde öyle diye. Ben sadece bunu bildiğim için, buna bindiğim için konuşuyorum yani kötü özellik olarak. Yani fren disklerinin çabuk bitmesi benim için kötü özellik. Zırt pırt diskler bitiyor artık. Yani gidememekten, frensiz binmekten motosiklete ön diski çizdim. Disk ön kullanılmayacak hale geldi ve şeyi değiştirdim. Ee, Ön fren diskini değiştirdim. O var kötü özellik. Başka düşünelim ne var kötü özelliği diye. Yani başka bence kötü özelliği yok. Çünkü zaten bu paraya olan bir motosikletten ne kadar yüksek bir beklenti olabilir ki yani. Hani çok yüksek bir beklentiyle almadığımız için işimizi görsün diye aldık, biniyoruz. Hani çok beklentimiz olmadığı için çok kötü yönü de yok bence. Yani ne kadar para o kadar köfte demişler. O yüzden çok bir beklentimiz yok. Yani kötü özellikleri de arka fren, depo kapağı, ondan sonra ne demiştik bir de? Ha, işte çabuk fren diskleri çabuk falan filan yani. Hani bunlar da yani ne kadar kötü özellik sayılabilir bilmiyorum. Belki diğer scooterlarda da öyledir. Fren değil, onu biliyorum. N MAX'lerde arkada da disk var. Fren yönünden N MAX'in arkasında kalıyor. Ama frenlerin erken bitmesi N MAX'te kaç bin kilometrededir bilmiyorum. Onun dışında diğer kötü özellik, bu da dediğim gibi diğer motosikletlerden bilmiyorum. Motosiklet ilk devrilmesinde grenajları çatladı. Yani burada ne zaman devrilse ya hemen çiziliyor ya hemen çatlıyor. Yani bilmiyorum, garip geldi. Belki scooterlarda böyledir ama tek düşüşte her yeri gitti yani motorun. Ben birkaç kez düşürdüm. Bir kere kendim, bir kere rüzgardan düştü. Onun üstüne birkaç kez daha düştü falan. Ama motorun her yeri çatladı, çizildi yani. Olduğu yerde düşmekten kaynak. O da artık belki malzeme kalitesi dandik diye falan olabilir. Yani bu da bir kötü özellik. Onun dışında başka bir kötü özelliği var mı? Yıllardır biniyorum. Düşüneyim. Valla başka bir kötü özelliği yok bence. Şu an aklıma gelmiyor. Zaten olsaydı mutlaka aklıma gelirdi yani. O kadar bin ve yaz kış biniyorum ben bu motosiklete. Hep suyun içinde, yağmurun altında biniyorum. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Yani beni hiç yarı yolda bırakmadı. Full yağmurda sürdüm. Aldığımdan beri motor hep yağmurun altında duruyor. Tabii sağa solu paslanmış olabilir bir miktar ama normal yani, İrlanda. Ha bir de gidon demiri, evet şimdi hatırladım bak. Gidon demiri o kadar dandik ki en ufak bir çalmaya çalıştıklarında hemen gidon demirini yamultuyorlar. Bu da bir kötü özellik. O da muhtemelen motosiklet ucuz olduğu için herhalde dandik malzemeden yapıyorlar. Hemen yamultuyor çalmaya çalışan kişiler. Şöyle şurada gözüküyor mu bilmiyorum da bir boşluk var mesela, yamultmuşlar. Anasını ağlattılar yani, ikinci oldu. Onun dışında yani bunlar kötü özellik ama iyi özellikleri daha fazla ağır basıyor. Benim için en önemli olan sorunsuz olması. Yani ben yağını, suyunu, benzinini koyayım, bakımlarını yapayım. Beni yarı yolda bırak. Yani ben ayda dört bin dört bin beş yüz kilometre yol yapıyorum. Son yedi sekiz aydır özellikle. Ondan önce o kadar yapmıyordum da. Ama beni bir kere bile yarı yolda bırakmadı ya da böyle bir yolda bırakacağını hissettirmedi. İşte otuz beş gün motoru bırakıyorum, çalıştırmıyorum. otuz beş gün sonra geldiğimde tek marşta çalışıyor motor. Hiç böyle sanki otuz beş gündür çalışmıyor gibi değil. Sanki her gün çalışıyormuş gibi. Yani bilmiyorum, bence artısı çok var. Bu motosikletin de benim için hayatımda yeri ayrı. Bana motosikletleri bu sevdirdi, bu alıştırdı. Dile kolay kırk beş bin kilometre yapmışım yani. iki yılda, iki buçuk yılda yaz kış üstündeyim.
Yani bu, bu videoda bu şekilde olsun. Motosikletimi satmadan önce iyi yönlerini, kötü yönlerini birinci dereceden binici gözüyle anlatmak istedim. Almayı düşünen varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Gözünüz kapalı alın. Eğer bir motosikletten beklentiniz çok değilse bu klasmandakinden, yani zaten yüz yirmi beş bir motosikletten ne kadar beklentiniz büyük olabilir bilmiyorum ama işte bu klasman için bence çok güzel. Hani her yönden çok güzel ekonomik olması. Zaten buna binen adam ekonomik bir şekilde bir yerlere gitmek, işini gücünü halletmek istiyordur. Başı ağrımasını istiyordur. Bu da onu size tamamen karşılığını verir. Ben bunu ilk aldığımda dört bin euroydu. Türkiye'de de o zaman altmış iki altmış üç bin T L'ydi. Türkiye ile aynı fiyata geliyordu. Burada C C'lerde Türkiye ile arasında fark yok. Türkiye ile aynı fiyata geliyordu. Türkiye iki üç bin T L falan daha fazlaydı yani. Çok bir fark yoktu. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız. Bu motosikletin fiyatı dört bin beş yüz dört bin altı yüz euro falan oldu. yüzde on bir civarı zam geldi iki yılda. Emsali N MAX var. N MAX bildiğim kadarıyla Türkiye'de daha pahalı ama burada N MAX daha ucuz. X-Max de burada daha ucuz. Burada Honda daha pahalı. İşte P C X olsun, Forza olsun, bunlar daha pahalı. Genel olarak Honda bu tarz segmentlerde herhalde sorunsuzluğundan ve ucuz işletilebilirliğinden kaynaklı diye diyorum. Çünkü genelde kuryeler tercih ediyor zaten skuterları. Honda burada biraz daha pahalı. Daha çok tutuluyor herhalde. Her yerde Honda var. N MAX daha az var yani. Ben de N MAX'le ikisinin arasında kaldım ama tamamen görüntüsünden dolayı bu sanki böyle biraz daha uzun duruyordu. Biraz daha büyük gelmişti gözüme. O yüzden ben bunu tercih ettim. Yani N MAX'te alsam eminim ki pişman olmazdım. P C tercih ettim. Yine pişman olmadım. Benden sonra alan arkadaşlarıma da hep P C X'i önerdim. N MAX'in çift disk olması iyi. Muhtemelen daha iyidir hatta yani. Ama çok büyük farklar yaratacağını düşünmüyorum yani. Bu gözüme daha hoş geldi. Ne bileyim, ben bunu tercih ettim. Siz de Honda'yı tercih edebilirsiniz. Yani sizi sıkıntıya yaşatmaz. Sıkıntı yaşatmaz yani. Bu videoda bayağı uzun oldu. on dakikada anlatır kapatırım diye açtım ama yani bir yarım saati geçti galiba. Videodayız. Bir bakalım kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Uçaklar kalkıyor. Şöyle uçakları da göstereyim. Ryanair. Evet, bu videoda bu kadardı. Bayağı bir uzun oldu zaten. Bunu kapatıp böyle kesmeden direkt yüklerim. İzler. Motosikletimi de şöyle son bir kez seveyim de satmadan önce hatıra olarak kalsın istedim. Belki satacağım, belki satılana kadar çalınacak. Yani bir bakmışım yarın uyandığımda motosiklet yerinde yok. En azından hatıra kalsın diye bunu böyle çekmek istedim. Belki birileri izler, fikir olur.
Almayı düşünüyorsa onlara öneri olsun yani. Yine bu tarz videolar gelmeye devam edecek. İrlanda hakkında, motosikletler hakkında. Zaten yeni bir motosiklet alma aşamasındayım. Bir sonraki videolarda görürsünüz. Bir sıçrama yapacağız. Vitesli motora geçiyorum. Bir sonraki videoda muhtemelen onun videosu olur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz videoları da seviyorsanız yurt dışı hayatı, işte motosikletler falan, işte bu tarz videolar seviyorsanız da takip edin ki gelecek videolardan haberiniz olsun. Ben hatıra olarak çekeceğim. Yani çok önemli değil takipçi sayısının artıp artmaması. Ben amatör olarak hatıra kalsın diye çekmeye başladım bu videoları. Ben yine de çekmeye devam edeceğim. Tabii takipçi sayısı artarsa ona göre biraz daha profesyonelleştirerek çekerim. Artmazsa normal amatör olarak, hatıra olarak, günlük olarak YouTube'u kullanmaya devam ederim. Evet, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de evime gelmek üzereyim. Havaalanının yanındayız İrlanda'da, Dublin'de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.